İki aşamalı toplantı oldu. A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan, ilçe başkanları toplantısında önce uzak ilçeleri ve o akşam yönetim kurulu olan ilçeleri aldı. İki bölümde de ilçe başkalarına adaylık düşünenler olup olmadığını sordu ve düşünenlerin toplantı bitimi istifalarını vermelerini istedi. Bir ara, bakışlar A K Parti Orhaneli İlçe Başkanı Ramazan Turhan A yönelse de beyanı gelmedi. Aslında, A K Parti İl Başkanlığı, N D A Salı akşamı yaşananları önceden duyurduk. Önce, altı Ağustos Pazar günü, A K Parti Bursa Koordinatörü olarak A K Parti Osmaniye Milletvekili İsmail Kaya'nın ilçe başkanlarıyla yaptığı toplantıda Mustafa Kemal Paşa İlçe Başkanı Murat Hallaçoğlu ile İznik İlçe Başkanı Halil İbrahim Gökbulut'un göreve devam etmeme kararlarını aktardık. Sonra da, on dört Ağustos Pazartesi günü, A K Parti Orhangazi İlçe Başkanı Gökhan Ulusu ile A K Parti Karacabey İlçe Başkanı Ertem İşcan'ın da görevi bırakma eğiliminde olduklarını duyurduk. dört ilçe başkanı, Salı Akyağma A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan A da düşüncelerini tekrarlayınca, o zaman istifalarınızı hemen hazırlayın, karşılığını aldılar. Kulağımıza, toplantıda A K Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Ufuk Cömez E adaylık düşünüp düşünmediğinin sorulduğu, Cömez'in net bir ifadeyle, milletvekili adaylığı düşünmedim, belediye başkan adaylığı da düşünmüyorum. Kongreye kadar görevimin başındayım, ama genel merkez görevden alırsa kabulüm, cevabını verdiği geldi. Bize göre, Salı akşamının sürprizi Ali Erbay I N istifası oldu. Acaba, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz la uyumlu çalışma sergilediği gözlenen Erbay'ın adaylık için istifası, Yılmaz'ın bir başka planı olduğu anlamına mı geliyor? Yoksa A K Parti beş ilçede değişim mi yaşıyor? Bu arada, kulağımıza, adaylık planlayan ilçe başkanları için asıl tarihin Ekim sonu olduğu da geldi. Yani yeni istifalar olabilir. Yeniden Refah seçim startını verdi. on dört Mayıs'ta, Cumhur İttifakı çatısında kendi milletvekili adaylarını çıkaran, Cumhurbaşkanı seçiminde de Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyen Yeniden Refah Partisi otuz bir Mart yerel seçimi startını Karacabey'de verdi. Toplantıda, Karacabey muhtarlarıyla bir araya gelen Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Murat Kolancı, sorunları ilk ağızdan dinlemek için muhtar buluşmalarını diğer ilçelerde de sürdüreceklerini ekledi. Tüm dengeleri değişen C H P'de çoklu yapılarla üç adaylı il kongresi. Tarihi. İlk olarak, C H P Osman Gazi İlçe Kongresi'nin ardından, yirmi iki Ağustos Salı günü duyurduk, C H P Bursa İl Kongresi on yedi Eylül'de. Büyük ilçelerdeki kongreler ise çoklu bileşenlerden oluşan yapılarla yerelde değişim getirdi. Yine, yirmi iki Ağustos yazımızda, il kongresinde Gürhan Akdoğan Nihat Yeşiltaş yarışı sürpriz olmaz.
Demiştik. Sonuç süreçte, Yıldırım Kongresi'nde Yeşiltaş adaylığını deklare etti. Ardından, Gürhan Akdoğan, sosyal medyada, güçlü örgüt, güçlü Bursa. Değişim çok yakında, paylaşımıyla işaretini verdi. Kongrenin doğal adayı olan C H P İl Başkanı Turgut Özkan da sert bir sosyal medya mesajıyla adaylık duyurdu. Yeni döneme hazırlanıyoruz. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Görünür Rütbe aklı eserinde. Büyükşehir Belediyesi seçimlerini kaybettiren ekibe, adamcılığa, mezhepçilik üzerinden yapılan siyasete karşı, örgütün aklının ve vicdanının tarafındayız. El ele, kol kola, omuz omuza çalışıp emek ve liyakat sahibi ekibimizle başaracağız. Görünen, C H P İl Kongresi üç adaylı olacak. Fahrettin Çakan'ı dostları unutmadı. Herkes onu gülen adam olarak sevdi. Adalet Partisi Doğru Yol Partisi'nde siyaset yaptı. Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi'nin renkli ismiydi. Fahrettin Çakan, iki yıl önce otuz Ağustos günü vefat etti. Dostları da önce Hamitler'deki mezarında dua ederek, sonra çok sevdiği Burgaz sahilinde buluşarak gülen adamı andılar. Göreve başlayalı on bir gün oldu, çarşıya çıkıp vatandaşla ilk teması kurdu. Bursa'da göreve başlayalı henüz on bir gün oldu, doğal olarak, hayırlı olsun ziyaretleri yapılıyor. Birlikte çalışacağı kamu kurum ve kuruluşları yöneticileri, siyaset ve iş dünyası, sivil toplum örgütleri, farklı meslek gruplarının yoğun ziyaret trafiği var. Mardin'de gördük. Bursa Valisi Mahmut Demirtaş. I N farklı yönetim anlayışı var. Sokakları ve vatandaşla teması seviyor. Bunda, Mardin Büyükşehir Belediye Başkan Vekili olarak belediyecilik yaparken halka dokunmasının da katkısı mutlaka var. Nitekim, kutlama ziyaretleri trafiği içinde, Bursa Valisi Mahmut Demirtaş bulduğu ilk fırsatta çarşıya çıktı. Hem tarihi çarşılarda, hem hanlar bölgesinde işyerlerine girip esnafla ve karşılaştığı vatandaşlarla sohbet etti. Bir anlamda, Vali Demirtaş, on bir gündür görev yaptığı Bursa'da vatandaşla ilk teması sağladı. En anlamlı günde dernekleştiler. otuz Ağustos'ta, kurtuluşu getiren büyük zafer, Afyon'da kazanıldı. İşte, Bursa'daki Afyonlu iş insanları da, bu özel günde dernekleştiler. Bursa Afyonkarahisarlı İş İnsanları Derneği Başkanlığını İlker Duran üstlenirken, İdris Doğrul ve Recep Yıldırım Başkan Yardımcısı, Mine Erkol Genel Sekreter, Yakup Kayıhan Muhasip, Abdullah Bayrak, Bülent Yaşar, Hakan Donmaz, Cihat Kuşiye olarak yönetimde yer aldı.